Merhabalar, Melike'nin Tarot Bahçesi'ne hoş geldiniz. Bir şansımız daha var mı dedim. Evet dedi. Hatta burada bir yıldız kartımızla beraber geldi. Şu an böyle biraz kafasında sizi büyüttüğü, dileklerinde, niyetlerinde olduğunuz bir enerji var. Bir ayrılık olabilir, bir yürek acısı gibi acı yok dedi. Yani biraz kendisinin de şu an içinin biraz sızladığı enerjilerinin içinde çok beklemiş olabilirsiniz. Hiç umudunuz kalmamış olabilir. Böyle boğazınız düğüm düğüm olmuş olabilir. Ama arzuları, tutkuları size karşı artık yavaş yavaş e, gelme enerjileri var. Hatta bir e, dilek, niyet gibi düşündüyseniz de dileğiniz de kabul olacaktır diyor kartlar. Halinizden de memnun bir hale geleceksiniz. Güneş hayatınızı aydınlatacak diyor. Evet, bu acılar var. E, acılar artık bir şekilde bitecek. Kafanızda büyüttüğünüz, çok böyle kaygı içinde olduğunuz durumlar da bitecekmiş gibi görünüyor burada. E ne diyeyim, hakkınızda hayırlı olsun. İnşallah böyle aydınlık günler. Evet, geldik ikinci desteğe, ne güzel. İkinci destede de bir güneş kartımız var. Hatta bir de araba kartımızla beraber geldi. Park kartıyla beraber bir anlaşma, bir konuşma, bir görüşme enerjiniz var. Biraz böyle birbirinize karşı aşırı şekilde nemrut bir hale gelmiş olabilirsiniz. Buradaki nemrutluk ego. Artık önünü göremediği şekilde bir güç zehirlenmesi yaşamış olabilir. Ama bakın artık o da aydınlanmış. Benliğindeki nemrut yüzünün alevlerinden kurtul dedi. Buradaki enerji, araya giren üçüncü kişiler olabilir. Araya giren farklı durumlar, işte parasını, zamanını tırtıklayanlar veya flörtöz enerjiler. Burada her şey olabilir. Ama artık sizi yavaş yavaş da özlemeye başlayan ve sizinle beraber de artık bir kararlılık enerjisine gelen bir aklınızdaki kişi var. İkinci güneş kartı geldi. İkinci şeye, desteğe. Vallahi muhteşem. Katina'dan seçtiğimde de artık size de bayağı bir aydınlık günler de gelmiş. Sizin de hakkınızda hayırlı.